Seleme cenemeler. Ee, çok uzun zaman olmadığını düşünüyorum. Bir üç dört hafta falan bence. Ee, cumartesi günü sınavım var. Ve pazar akşamı Nazlı geliyor. Neyse. E, o yüzden <coughs> o yüzden <coughs> böyle kısa kısa videolar çekeyim sonra birleştireyim dedim. Neden olmasın. Sınavım için çok heyecanlıyım. Ya kameraya mı bakayım, kendime mi bakayım, çok yanılıyorum, şaşırıyorum ya. Bu arada evet, biraz yandım arkadaşlar. Denize gittim çünkü. <sighs> Birazcık yandım. Evet, video çekmedim, farkındayım yani. İsteyerek olmadı.
Mesela sayfasını sen gittin sayfası diye ayırdın.
Ders çalışıyorum.
Abi burada bakın senin kökün say olarak çıkar değil mi?
Evet, mutfaktayım.
Sayın burada herhangi bir anlamı var mı?
Çünkü odamda yer yok.
Herhangi bir anlamı yok. Yani sayla sayfa arasında hiçbir şekilde bir bağlantı yok. Deriz ki abi sayfasını ayıracağımız
Son iki gün ya da üç. Bugün günlerden salı akşamı. Evet, babaanne üstümle. <laughs> Göstereceğim. Neyse. Hala ders çalışıyoruz arkadaşlar. Neyse, yarınımız güzel geçecek. Umarım video çekerim.
Zehir olsa sözlerini içerim vazgeçmem seni sevmekten.
Evet, selam. Durum güncellemesi. Biraz sınav paniğini ağladıktan <laughs> sonra e, test çözmeye devam ediyoruz. Evet, güncelleme. Ani bir kararla saçlarımı kestim. Çünkü neden olmasın. <laughs> Yani bir de üç gün sonra biyometrik fotoğraf çekilmem gerekiyor. Neyse arkadaşlar. Ee, iyi oldu. Güzel oldu. Ee, ne Firuze Hanım'ın mı? Eşsiz değişim. Ay bir de konuşabilsem. Neyse. Öyle işte, kestik yani. Hayatta benim gibi tutarsız olacaksınız. Bir gününüz bir gününü tutmayacak. Çünkü ben aylardır saçımı uzatmaya çalışıyorum. Aylardır saçımı gürleştirmeye çalışıyorum. Şuna bakın. Şu açıklığa bakın. Yani asla şu boyun altına geçmeyeyim ama, tamam mı? Asla uzatamayayım ben bu saçı.
Neyse uzar ya. Sınavdan sonra bakım bakım yaptırırız. Bir şeyler yaparız, uzar ya. Ama zaten yaz geldi. Üf, bunalırdım herhalde. Saçım benim için çok önemli aslında ama. Neyse iyi oldu. Bakalım kimler <laughs> fark edecek. Üç kişi. <laughs> Neyse. Hadi öptüm, bye. Evet. Saçımı kestim dediğimden sonraki uzunluğu eşit değiller asla. Ama ne kadar umurumda diye sorun. Şu kadar umurumda değil. Uf, son saatler. Gerçekten bakın hızmamı bile çıkardım. Allah'ım. Gerçekten bu sınav umarım iyi geçer. Bu sınavdan iyi bir puan alırım. İnşallah. Selam canlarım. Bugün artık T Y T için son saatler. Çok heyecanlı. Saçımızı topladık. Makyajımı da yaptık. Um, çok gergin, çok panik. Yani keşke de bir sakinleştirici serum <laughs> falan alsaydım. Gerçekten bu arada. Normalde zaten panik bir insanım. Kendime ilgili böyle şeylerle iyice panik olan biriyim. Neyse, bana başarılar. Öptüm, bye. Ben şimdi çıkıyorum. Ay Allah'ım, benim drama queen'liğim gerçekten. Of, çok stres oldum ya. Evet, e, merak edenleriniz var mı bilmiyorum ama ben T Y T'den çıktım. İm, çok zordu. Çok kötüydü. Böyle bir şey yoktu. Yani neyse, ben çıkalı bayağı bir oluyor. Moral tatlısı falan yedim hatta. Babam tatlı yemeğe götürdü beni sağ olsun. Neyse. Ee, bu arada <laughs> size bir olay anlatacağım. Ben sınava girmeden önce çok paniktim. Gerçekten ben normalde de panik bir insanım. Yani gerçekten bence anksiyetenin vücut bulmuş hali falanım. Çok umursamaz görünürüm ama çok panik bir insanım. Neyse. Hani duruyoruz, babam götürdü beni. Duruyoruz. Kalbim çarpıntı yapıyor. Yapıyor. <laughs> Yapıyor böyle. Böyle duruyorum ya, kalbimi hissediyorum. Böyle pıt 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 pıt, çok hızlı atıyor.
Bedenim sağ sağ. Bedenim sağ, yürüyebiliyorum. Elhamdülillah, çok şükür. Ama ruhum yok. Ruhum yok ya.
Peki.
Allah Allah, ruh bırakmadınız insanda ya.
Şimdilik bir virgül koyuyorum. Herkes bir şey
Ondan sonra ben nefes alamıyorum falan. Allah Allah. Ondan sonra çubuk yedim bir ara ben. Midemi tutsun diye. Sonra yiyorum ama falan yiyorum tavşan gibi. Havuç mu yiyorsun sen? Hayırdır sen tavşan mı olmaya karar verdin falan. Neyse babama dedim ki ben çok panik olduğum için gülme espri yapayım dedim. Dedim ki ambulans falan gelirse bil ki dedim benim içindir dedim, güldüm. Babam bunu ciddiye aldı. <laughs> Ee, ambulans gelmiş sınavın ortasında. Ambulans dönüyormuş. Babam ambulansı durdurmuş. İçerideki demiş Emine Betül mü demiş. Baba.
Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alo, salon asansörde kaldık ya.
Baba.
Tamam sus. Tamam.
<laughs> Ondan sonra adam demiş ki yok abi demiş yani değil falan filan. Bildiğin ambulansın önünü kesmiş yani. Neyse yaşlı bir adammış. Allah yardımcısı olsun inşallah. Asla normal bir hareketimiz yok. Farkında mısınız bilmiyorum ama. Yani neyse benim Bilecik'ten gitme hayalleri suya düştü sanırım. <laughs> Niye moralim bozuk değil şu an? Çünkü ben zaten e, bir yıldır bunun anksiyetesini, bir yıldır bunun üzüntüsünü yaşadığım için bu olay olduktan sonra ben biraz böyle kendime geliyorum. Mesela yarınki sınava sıfır panikle gireceğimi düşünüyorum. Tabii ki soruları çözemeyince panikleyip anksiyetem böyle tavan olabilir. Kapının önüne ta, ta, şey yapıyorlar, taşınma yapıyorlar, sorry. Yani o yüzden öyle. Bu arada size bir şey daha söyleyeceğim. Ben bunları eşit kesmemişim. Biri kısa, biri uzun. Ve benim iki gün sonra biyo, biyometrik çekilmem gerekiyor. Ehliyete basacağız. Çok kötü. Neyse bunları zaten konuşacağız. Ben azıcık dinleneyim. Sonra birkaç video izlemem gerekiyor yarınla ilgili. Ee, çünkü biliyorsunuz ki söz konusu olan benim geleceğim. Bünye okumak istiyor. Baba. Baba bünye okumak istiyor. Baba.
Rezil olduk baba. Rezil olduk baba.
Ne diyeceğiz baba?
Ama öyle diyorum. Okursun okursun falan diyor. Yardımcım olsun gerçekten. Umarım A Y T sınavım güzel geçer. Yarın yine durum güncellemesi. Merak etmeyin, o iş bende. Öptüm, bye.
Merhabalar arkadaşlar, ben Enes Batur. <laughs>
Selam. Biz. <laughs> Ya nerede? Bacım.
Manyak.
Bacım.
Ay dalağım şişti.
Of, güneşe bak.
Ee, evet bugün çıktık. Neden? Çünkü Betül'ün artık bir ehliyetini çıkarttırması lazım.
Evet, iki, iki ay geçti değil mi?
Evet.
Hayır, üç ay.
Ben onları Bozcu'ya götürdüm. Sıra onlarda. Ben sıramı savdım.
<laughs> Evet, YouTube kanalında <laughs> YouTube kanalında Tuğçe'ye de yer vermemiz gerekiyor.
Ben bir şey diyeyim. Şuradan bir yerden abone olun.
Çünkü <laughs>
Tırnağım duruyor ya.
kankam.
Uzay mekiği.
O sırada benim çıplak tırnaklarım. Neyse. Yani bir yıldır buna alıştık ama ya.
Yani ben hala alışamadım. O, o kadar uzun süre tırnaksız kaldım ki.
Makyajımı Tuğçe yaptı.
Ben yaptım. Eğer biriniz de çıkıp kötü olmuş derseniz konum atın.
<laughs> Yorumları kapatıyorum. Nasıl konum atacaklar?
Ne?
Yorumları kapatıyorum.
Niye? Niye hiç ele- <laughs> niye hiç eleştiriye açık biri değilsin ki?
Yanlış bir şeyler yazan olur diye.
En fazla baban yazar. <laughs> Betül sen ne yapıyorsun? Eve gelemem. Köşedeyim köşedeyim.
İnsan içinde yapma demiş.
<laughs> Sana insan içinde yapma demiştim.
Neyse biz şimdi benim biyometrimi çektireceğiz. Ay çok sıcak ya.
Of benim var ya bacaklarım yanmış ya.
Yani Bilecik'in havası çok garip bir hava. Sonra iş görüşmesine gideceğiz. Tuğçe Hanım tabii ki çalışmak istemediği için benim iş görüşmeme.
Kızım ben yerim. Olanı da yerim. Olmayanı da yerim. Yerim yani.
Sen ye bacım. Ben sana paramı yediririm.
Hangisi Fotomoda mı?
Sorun yok. Bakacağım şimdi öyle ona. Bye. Bye de. Bye. Bye.